Evet, yine yeni bir üretimin e, aşamasındayız. Her yıl olduğu gibi bu yılda ortak üretim bakımından e, yine bölgemizde e, geçmişte de yoğun bir şekilde ekimi yapılan susam ekimini e, bu yılda gerçekleştiriyoruz. Gerek Elmalık Kooperatifi Başkanımız Yusuf Polat, ben ve bazı e, emekçi kardeşlerimiz ortak üretime katkıda bulunmak için bugün buradayız. E, bu ekimi gerçekleştiriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bereketi bol olsun.
Bana doğru gel abi. Kestim bir. Tamam.